Çok güzel bir lezzet. Fellah köfte. 2 su bardağı köftelik bulgurun üzerine 2 su bardağı sıcak su ilave edip biraz karıştırıyoruz. Köfteler suyu çektikten sonra kabın üzerini kapatıp 10 dakika kadar dinlendiriyoruz. Dinlenmiş olan bulgurun üzerine 1 adet yumurta, 1 yemek kaşığı biber salçası, 1 çay bardağı irmik, 1 çay bardağı un koyuyoruz. Baharat olarak 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı tuz ekleyip karıştırmaya başlıyoruz. Karışım çiğ köfte kıvamında videodaki gibi renk almalı. Daha sonra köftemizden ufak bir parça alıyor, yuvarlıyor ve üzerine parmağımızla hafif bastırıyoruz. Tabanını unladığımız tepsinin üzerine köftelerimizi koyuyoruz. Sosu için 2-3 yemek kaşığı sıvı yağ, 1 yemek kaşığı biber salçası ve 2 adet doğranmış orta boy domatesi koyuyor ve sosu birbiriyle iyice karıştırıyoruz. Sosumuzun üzerine 2 adet doğranmış sarımsak ilave ediyoruz. Son olarak da istediğimiz baharatları ilave edip sosumuzu biraz daha karıştırıp altını kapatıp sosumuzu dinlendiriyoruz. Bu arada köftelerimizi kaynamış suda 8-10 dakika kadar pişiriyoruz. Pişen köftelerimizi uygun bir kaba süzgeç yardımıyla alıyoruz. 6-7 dakika kadar dinlendirdiğimiz sosu köftelerimizin üzerine yayıyoruz. Köfteler sosa iyice bulansın diye bir güzel karıştırıyoruz. Bu arada köfteyi yemek için sabırsızlananlara aldırış etmiyor, köftemizi yapmaya devam ediyoruz. Son olarak doğranmış maydanozları köftemizin üzerine koyuyor. Biraz daha karıştırdıktan sonra servise hazır hale getiriyoruz. Mükemmel tadıyla köftelerimiz servise hazır. Peki yaptığınızı beğendiniz mi? Biz çok beğendik. Afiyet olsun.